Ne haber? Umarım keyifler yerindedir. Bugün iki tane meselemiz var. Bir tanesi Ekrem İmamoğlu Amerikan Büyükelçisiyle bir toplantı gerçekleştiriyor. Arada da İngilizce bir sohbet dönmeye çalışıyor ama Ekrem İmamoğlu'nun verdiği cevap Amerikan Büyükelçisi'ne oldukça konuşuldu ve bayağı bir alaya alındı. İkinci mesele ise domino etkisi. Evet, nedir bu? İşçiler sıra sıra isyan ediyorlar ve maaşlarına zam istiyorlar. Bakalım neler olmuş. Evet, gün geçtikçe düşen alım gücü nedeniyle pek çok firma çalışanlarına yılbaşında maaş zammı uyguluyor. Ancak bu markalardan bazılarının uyguladığı zamlar çalışanlar tarafından yetersiz görülüyor. Geçtiğimiz hafta Trendyol Express çalışanları kendilerine yapılan %11'lik zammı yetersiz bulmuş ve eylem yapmışlardı. Eminim bunları duymuşsunuzdur. Yaşanan olaylardan hemen sonra Trendyol çalışanlarıyla anlaşmaya vararak bu zam oranını arttırdı ve bu oranı %38,8'e yükseltti. Yani 3 katından bile fazla bir zam gelmiş. İşte domino etkisi de burada başladı. Yaşanan bu olayın ardından Hepsiburada'nın Hepsijet hizmetine bağlı kuryeler de firma tarafından yapılan paket başına 1 liralık zammı protesto etmiş ve bu zammın yol masraflarını bile karşılamadığını söylemişti. Durulmadı arkadaşlar. Trendyol ve Hepsijet eylemlerinin ardından kurye ve seyahat uygulaması olan Scotty markasının çalışanları da kendilerine yapılan %22'lik zammı kabul etmeyerek kontak kapatmıştı. Bitti mi? Bitmiyor. Yemek Sepeti ve Bana Bir kuryeleri de bugün eylem yaparak yetersiz maaşlarından ve zam oranlarından yakındı ve aylık net 5500 lira ücret istediklerini açıkladı. Hayır, yetmiyor arkadaşlar. Sürat Kargo, Dijitürk, Yurtiçi Kargo, Aras Kargo hepsi eylemlere başladı. Ve bugün geldiğimiz noktada domino efekt etkilerini iyiden iyiye hissettiriyor. Şimdi öncelikle bunu faydalı mı buluyorum, zararlı mı buluyorum? Buralara gelelim, birazcık konu hakkında konuşalım. Öncelikle işçilerin haklarını araması tabii ki belli bir seviyeye varana kadar, çünkü işveren de burada aslında sıkıntılı. Demokratik haklarını kullanarak isyan etmeleri bence güzel bir şey. Çünkü yarı kapital bir sistemde yaşadığımız için her ne kadar ben kapitalizmi benimseyen bir insan olsam da her daim patron daha fazla kar etmek ister ve işçiye olan payı düşürmeye çalışır. Bu birazcık insanın doğasında olan bir şey ama buradaki mesele birazcık vahşi kapitalizme giriyor. Çünkü sen 5 verebilecekken ve bunu rahatlıkla yapabilecekken patron olarak 2 verirsen buradaki açgözlülük yalnızca vahşi kapitalizmi besler ve totalde böyle olaylarla karşılaşmamız muhtemeldir. Henry David Thoreau'nun, galiba böyle okunuyordu, Sivil İtaatsizlik kitabında şöyle bir kısım geçer. Bir hükümetin karakterini ve önlemlerini tasvip etmediğiniz halde ona biat edenler hiç şüphesiz o hükümetin en vicdanlı savunucularıdır. Bunu sadece hükümet bazında değerlendirmemize gerek yok. Siz bir konuda memnun değilseniz ama evet sadece memnun değilim bu kadarla yetiniyorsanız ondan aslında memnunsunuzdur diyor Harekete geçmekten bahsediyor. İşçilerin de eğer varsa bir hakları bunu araması ne kadar da güzel bir şey. Tabi bu olaydan yola çıkarak tüm patronlar kötüdür gibi bir tümevarıma varmak oldukça gerizekalıcı olur. Totalde işçiler hakları olanı aldıysa bence bunda bir problem yok. Bu olayımız da bu şekilde. Diğer meseleye benim Twitch kesitimden devam edeceğiz. Biraz da böyle bir şey deneyeyim dedim. Umarım hoşunuza gider. O zaman gelsin. Ekrem İmamoğlu'nun İngilizcesi muhabbeti. Olay şu aslında. Bu neydi? Amerikan Büyükelçisiymiş. Oturuyorlar. Ekrem İmamoğlu'na bir şeyler söylüyor adam, işte diyor ben diyor burada olduğum için de çok mutluyum falan filan diyor. Ekrem İmamoğlu da diyor ki okay, I am okay diyor. <laughs> Tamam yani ben iyiyim diyor. Bununla alakalı çok fazla eleştiri geldi. Ulan bir tane bile İngilizce bilen cumhurbaşkanımız olmayacak mı? Niye bizim siyasiler hiç İngilizce bilmiyor falan filan diye. Biliyor musunuz bilmiyorum. Erdoğan'ın da İngilizcesi yok. Ve Erdoğan'ın şöyle bir komik olayı vardı. Durun onu göstereyim abi. Bu çok komik gerçekten.
Akdeniz, Beyaz Deniz yani White Sea olarak adlandırılır.
Yani Akdeniz White Sea değil yani. Mediterranean galiba böyle adlandırılıyordu. Şöyle bir şey daha vardı. Asıl olaya gelmedim bu arada da.
I wonder if you could become a prime minister of Turkey, which language?
Ya abla sen de çok kötü konuşuyorsun bu arada ya. İngilizcem var benim, azıcık anlayabiliyorum ama bu abla bayağı kötü konuşuyor. Biraz heyecan yapmış herhalde. Yıl da 1998 yani bu kadın şu an kaç yaşındadır? Bayağı teyze olmuştur. Bakın ne diyor?
I wonder if you could become a prime minister of Turkey, which language would you prefer to communicate with other countries' leaders? Thank
Şey diyor işte anladığım kadarıyla. Diğer dünya liderleriyle hangi dilde iletişim kurmayı tercih ediyorsun falan dedi galiba.
Evet.
Yanlışım varsa düzeltirsiniz.
Hayır, soruyu anladınız.
Anlayamadım.
O zaman tekrar soruyu tekrar edin.
Siz tercüme edin.
Tekrar etmesin abi. Kız heyecan yapmış söyleyememiş. Teyze pardon. Şu an net teyzedir.
you. Okay. I wonder if you become Prime Minister of Turkey, which language would you prefer to communicate with other countries' leaders?
Ha iyi, ikinciyi düzgün söylemiş.
Yani şeyi öğrenmek istiyor. Başbakan olduğunuz zaman diğer ülkelerin başbakanlarıyla hangi dilde konuşacağınız diye. İngilizce biliyor musunuz?
Türkçe ile konuşacağım.
Kral. Ben eridim. Eridim şu an. Of yani. Düştünüz mü abi? Ben düştüm yani şimdi. <laughs> Düşmeyen de bu arada vatan haini. Eleştiri falan geldi Ekrem İmamoğlu'na. Abi bizim bir tane bile İngilizce bilen şeyimiz olmayacak mı? Cumhurbaşkanımız olmayacak mı? Ve Ekrem İmamoğlu'nun şöyle bir videosu daha var. Bakın bu da birazcık komedi. Bakın 32 dakika boyunca İngilizce konuşuyor.
Coronavirus, that sometimes the immune system might get sick itself and may hurt democratic.
Bayağı konuşuyor. Yani 32 dakika boyunca hiç kesme var mı bilmiyorum. Tamamını izlemedim de. Adam zaten İngilizce işletme mezunu. Şimdi tabii ki prompter'dan okuyor burada. Orası ayrı bir mesele. Şurada I am okay birazcık şey olmuş.
To be here.
Burada olduğum için fortunate ne demekti lan? Mutluyum öyle bir şey diyor işte. Yani benim de İngilizcem çok iyi değildir ama birazcık anlıyorum.
Okay. Yeah. <laughs> I'm okay. <laughs>
And thank you for welcoming.
<laughs> Ya buradaki mesele şu abi aslında. Yani İngilizceyi anlamayabilirsin. Ekrem İmamoğlu'nun anlıyormuş gibi yapması birazcık komik kaçıyor yani. Çünkü böyle dinliyor, tamam mı? Mesela şey de yapabilirdi. Yanına bir tercüman da alabilirdi ve öyle de konuşabilirdi ve kimse yadırgamazdı. Ama I am okay falan demesi birazcık komikti. Şimdi soru şu arkadaşlar. Önce chat'e sorayım ben. Sizce bir siyasinin İngilizce bilmemesi, sizi yönetecek insanın İngilizce bilmemesi, ya bunu yanlış anlamayın. İngilizce dünya dili olarak söylüyorum işte. Herhangi bir İngiliz propagandası değil. Sizin için sorun olur mu? Ya benim yöneticim şakır şakır İngilizce konuşacak der misiniz? Ya ben bu konuda birazcık kafa patlattım. İngilizce çok önemli ama ya yönetim olarak bilmiyorum abi. Bence gerekiyor da be abi. Böyle çok aradayım ben. Chat'e sormak istiyorum. Bilse de ya tabii ki bilse daha iyi olur yani. O tartışmaya kapalı bir şey. Tabii ki bilse daha iyi olur. Ben şu videoya da göz atmıştım. Binali falan o kadar iyi İngilizce konuşuyormuş ki ben şaşırdım lan. Bakın abi. Göstereceğim. Bu şeyi gösteriyor. Ali Babacan'ın İngilizcesi çok iyi zaten.
Is a candidate country, an accession country for the European Union. And we started this process long time ago, and we have been
Ya bu adam zaten bildiğim kadarıyla yurt dışında eğitim almıştı. Ya bu adamın İngilizcesi efsane. Binali'ye bakın abi. Binali Yıldırım. Binali de böyle arkadaşım gibi oldu. Binali Yıldırım beyefendiye bakalım.
Going to declare war to the United States. This is not the case. We are going to continue to fight terror organization, whether
Yemin ederim adamın Türkçesinden daha iyi İngilizcesi. Vallahi çok güzel konuşuyor. Damata bakalım.
There are a couple of other calls coming through, not only Istanbul, but also Ankara as well. So after minutes going on, we just understand that there are some things going on.
Güzel konuşuyor lan. <laughs>
No, I mean that this is one incident, but of course we are a strong ally in NATO, and we have participated in many, many exercises.
Bayağı iyi konuşuyor abi. Problem mi? Bilmesi lazım ama şimdi ya. Abi Cumhurbaşkanı oluyorsun, anladın mı? Bil, bir zahmet bil arkadaş. Böyle yani. Evet, bugünlük benden bu kadar dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz de yorumlara konularla alakalı fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Yarın tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.